Arkadaşlar şimdi içeriye girdik. E, burada böyle şeyler var.
Evet, gidiyoruz. Ben çekeyim şimdi.
Evet. E, babamı var. Burada balıklara e, giriyoruz. Biz sadece e, balıklar içinde için e, bilet aldık. Aslında e, e, başka şeyler de var. Balıklar çok çok güzel e, gözüküyor. Şöyle ki. Burada devasa balıklar var. Şöyle ki. Bak ne var? Burada yine böyle e, balıklar var.
Elinizi tutun. El ele tutuşun.
E, şimdi burada yine devam ediyor. Yine balıklar var. Güzel bir şekilde. Gel abi. Çok, çok güzel.
Gel Meva.
Şuraya girelim mi?
Evet, sırayla girelim. Gel. Meva'nın elini tut.
Şöyle ki burada yine balık, balıklar var. E, bunlar öyle balıklar tam olmadı. E, büyük büyük e, balıklar var. Burada burada hani balığıymış e, bunun adı. Hani balığı. E, diğer akvaryumda gelincik ve gün balığı varmış. E, onlar yukarıdalar, aşağı inmemişler. Diğer yanda ise iskor, iskorpit varmış. E, şöyle ki.
Gel.
Evet, devam ediyoruz. Burada yine bir tane akvaryum var. Burada ne oldu?
Boş.
Çiğnov akvaryumu.
Gel.
Burada yine akvaryum. Bunlar su altı mağarası.
Bak gördün mü Meva?
Burada yine balıklar var. Burada Marco kenarları Amerika. Burada zebra.
Bak şeyin içinde gördün mü? Bak yılan gibi.
Ay, bu zebra Yunan, Yunan akvaryum zebra. Bu ne balığı?
Evet.
Yılan balığı. Burada yine böyle küçük küçük mağaralar, mağaralar var. Burada böyle e, minnak bir balıklar var. Küçük olarak bir e, balık var.
Bakın bana bakayım Meva. Meva.
Evet, burada e, balıklar var.
Gel. Bak Meva bak gördün mü?
Devasa balıklar var. Ki e, sıçramasınlar diye e, e, buranın ağzı açık, e, sıçramasınlar diye e, süre yapmışlar.
Altı açık mı?
Ya e, üstü açık, e, pardon.
<laughs> Bak bunun boynuzunu gördün mü?
Evet, ışını da var. E, şunlar e, e, zaten e, karışmıyoruz. Devasa büyükler.
Çok çirkin. Çirkin. Gel.
Gel ablacığım, e, devam edelim.
Elini tut. Bak bak.
Burada e, sanırım bunlar köpek balıkları.
Hayır. Bunlar tatlısı balığı galiba.
Değil,
Evet bak.
e, bak, e, bakmıyor ki.
Bakın bakayım bana. <laughs> Gel. Bak Zeynep renkli. Bunlar ne?
E, e, bunlar da renkli balıklar.
Solunu düşürme.
E, ne, e, ne balıklar olduğunu henüz e, bilmiyorum. Ama kesinlikle çok çok güzel.
Bak sen gel. Gelin hadi.
E, gel ablacığım.
Ne oldu?
Küçük e, balıklar var.
Bak burada bitki at var.
Bir balık var. Çok anlayamadım. Ama ama e, baksana baba bir ışını çek. E, gerçekten e, takımı hepsi e, birbirinden güzel. Burada böyle e, e, fosforlu balık e, resimleri var.
Tabii.
Ben çok beğendim.
Pirana.
Bunlar e, piranaların e, nasıl yedikleri.
Bak şunlar pirana.
Bunlar da piranalarmış.
Bak dişlerine bak dişlerine.
Şöyle ki e, görüyor musunuz?
Çok da gözükmüyor ama.
Yani evet ama çok hızlı hızlı yemeği e, başarabiliyorlar.
Bak böyle yapıyor Zeynep. Oldukları yere girersen böyle kalıyor. Sadece kemik. Gelin bakalım. Ne var? Melek balıkları.
Melek balıkları adları. Bence bunlar gerçekten de melek balıkları. E, güzel e, balıklar var.
Ne var? Hmm, Zeynep. Evet. Hadi bakalım.
Vatoz besleme diye bir şey var.
Gelin hadi elinden tut Meva'nın.
E, bunlar e, ne balığı?
Karadeniz.
Karadeniz.
Karadeniz balığıymış bunlar.
Evet. E, bak. E,
Bak bak bak. Çupraya benziyor. Çupra mı? Çupra galiba. <laughs> Gelin hadi.
e, baba bak, e, şurada e, vatozlar var.
Bak Neva, karşıdakini görüyor musun?
Burada yılan balıkları bazı şeyler var. Baba birisini gösteriyor. Gel ablacığım buraya. Bak Ama bak.
Gelin.
E, şurada e,
Bak burada da vatoslar var.
burada vatoz e, be, e, besleme
Bak geliyorum Neva, bak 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 bak.
var. Bakın. Böyle ki devam ediyor. Ay, çok ilginç bir şey ya. Çok ilginç bir balık.
Evet.
İğrenç e, kokuyor ya.
Hadi. Zeynep bunları çantana koyar mısın? Marmara Denizi'ne ait balıklar.
E, şey, e, bunu e, katlasam e, bir şey olur mu?
Gel Meva. Katla bir şey olmaz.
Burada yine e,
Bak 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 bak. Gel.
evet, deve, deve iskele ayağıymış. Buradan buradan e, üstü açık e, balıklar arasında e, gel gel.
Bak Meva gördün mü?
Burada yine yılan balık, balıkları var sanırım.
Hadi gel.
Aa!
<laughs> İçine girip çıkamamışlar.
Ay çok küçük. İçine e, girilmiyormuş ama. Onu öğrendim.
İçine girilen var. Orada resmini çekerim. Gel bak bir tane daha var burada. Bak kocamanmış. Bak bak.
Ay baba. O şuradan e, geçmiş ha.
Bak bak gördün mü? Zeynep bak buna bak.
Ay. E, bunlar e, sanırım mega yılan e, balıkları ama çok çok küçükler.
Ay bunlar küçücük. Bunlar Meva'ya göre.
Evet, e, şurada e, e, mini minnak e, bir tane balık var.
Bak. Bak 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 şurada masmavi bir tane var. Bak şu kenarda.
Hayır. Şu mu?
Hayır aşağıya gitti.
Ya. Ay.
Gel bakalım.
Evet. Burada tanga balığıymış adı. E, bu e, balıkların adı tanga balığı.
Tank balığı.
Tanga mı?
Tank gibi bir şey.
Tanga, tanga. E, e, karıştırdım ya.
Gel hadi.
E, devam edelim. Devam hemen atlamış.
Aa bak burada yukarıdaymış. Bunlar da kıpkırmızı bir balık.
Burada disco, e, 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 bu ne demek ya?
Şeffaf.
E, İngilizce e, bir şey disco.
Diskos. Meva gel Meva. Bak aslan balığı galiba.
Burada aslan balığı.
Evet.
Ben de ilk defa e,
Bak aslan balığı çok süslü balık ve zehirli. Bak.
bak bak. Burada aslan balığı. E, çok, e, çok, çok ilginç bir balık. Bir şey ne yapmış?
Çok süslü değil mi?
Evet. İnanılmaz.
Ama zehirli bir balıkmış.
Ne?
Zehirli bir balık.
Şey, e, e, babacığım çoğunlukla uzak doğu türleri.
Bu da uzak doğu türleriymiş bunlar.
Evet, aşırı hızlı yüzüyorlar.
Bakın bakalım. Meva da baksın. Tamam siz de çektim.
Evet, burada büyük e, balıklar
Gelin bakalım hadi. Sanırım buraya bakmadık. Aa bak.
e, geliyor. Baba, e, denizde e, Mersin balığı.
Ne balığıymış bu?
Adı Mersin e, balığıymış.
Mersin balığı mıymış?
E, gerçekten e, çok ama çok büyük. Ben denizden soğudum ya.
Gelin bakalım hadi.
Evet, e, devam edelim. Ha.
Gel bakalım fıstık. Şuradan sonra oraya geliriz gel. Ha Mersin balığıymış. Az önce diğer tarafından bakmışız. Bak.
Evet, e, şöyle bir altı var.
Böyle bir şey. Gel Meva.
Burada e, deniz yıldızı türleri var.
Aa bak burası güzelmiş. Bak deniz kabuklarını gördün mü? Kocaman Zeynep.
Evet. E, mesela şurada e, bir, bir sürü deniz e, kabuğu var.
Bak bak bak.
Burada e, bu hocam Evet, hepsi.
Deniz yıldızlarını gördün mü? Bak küçüğünden büyüğüne. Bir sürü. Bunlar neymiş?
E, mesela bakın, şuna bakın.
Meva nerede?
Meva. Ablacığım. İleride. Baba şu ne? Yazılı orkinos kuyruğu.
Ha, Orkinos. Gelin bakalım.
Şu aşağısı ne?
Hayır cama dokunma kızım.
Burada yine böyle e, şeyler var.
Gelin hadi.
E, gel. Var ama bu siyah, siyah yüzgeçli köpek balığıymış adı.
Bak bu köpek balığı galiba.
Bak, e, bakın şuradan geliyor.
Bak geliyor. Meva buraya gel.
Buradan. Tek yok. E, iki tane var.
Bak şuradakileri görmüyor musun? Ha, bunlar farklı.
Ne?
Gelin hadi.
Zannettim ya. Şurada e, merdivenler vardı ama.
Gelin bakalım.
Tünel. Aa, ve şimdi sıra tünele geldi.
Hayır elini verme Meva. Gel.
Şimdi tünele e, gireceğiz. Burada yüzüğü e, gördüm.
Elimi tut.
Çok çok heyecanlıyım.
Baba ben ben denizden soğudum.
Evet burası da.
E, şu balığı e, gördün mü bak orada e, kocaman bir köpek e, balığı mı? Ne? Kocaman.
Evet gerçekten kocaman.
Altı ileride. E, burada da ne? Burada gördüğünüz gibi e, kocaman e, e, dişlerine e, görüyorsunuz.
Gelin bakalım hadi. Gelin akvaryuma şey tünele girelim. Evet can alıcı nokta tünel. Bak balık sürüleri çok güzel değil mi? Çok güzel düşünülmüş ya. Ne var? Küçük balık Memo. Gelin. Sanki balık azmış gibi geldi bana. Geçen geldiğimizde burada bir sürü vatoslar da vardı. Şeyler de vardı. Şimdi balık yok gibi.
Sonra e,
Gel buradan girelim. Gel devamıymış gel.
e, no.
Böyle. Hadi gelin devam ediyoruz işte. Bak tünelin devamı. Aa bak köpek balığı. Gördün mü?
Köpek balığı mı?
Bak vatos.
Burada yine e, vatoslar var. Kocaman. Evet, e, kocaman. Kocaman ya. Bakın ne kadar büyük. Baba bak bak baba baba.
Ha.
E, bak bak gel. E, burada e, bunlar gerçek hatta. E, bunlar gerçek. E, e, burada yok. Bak kocaman.
Bak bak bak. Zeynep iskelenin üstünde yüzüyor. Gördün mü?
Aa bak.
Ne var gel ne var?
Bak.
Aa.
E, bu ne? E, ne balığı acaba? Şurada yine e, vatoslar e,
Evet gel bak gel. Çok mutlu.
Burada e, balıklar var yine.
Gel.
Balık sürüleri.
Bak sarı vatos.
Burada yine şu e, gösterdiğimiz e, balıklar var. Ne var?
Burada.
Bizi bırakıp e, gidiyorsun ha bak.
Gel tamam gel.
Alırım ha bak.
Suluğunu alır mısın ablası?
Şamcı. Baba. Baba. Çok önemli değil mi? Çok burada e, e, kocaman bir e, şey balığı.
Ha evet.
Dişlerini e, görüyorsunuz kocaman, devasa. Köpek e, dişlerini e, görüyorsunuz.
Gelin hadi tutun. Evet. Bak burada da varmış.
E, burada yine e, bir tanesi var.
Hadi gel. <laughs> Uyumuş galiba. Evet burada da. Bak ne güzel değil mi? Rengarenk.
Aynalara e, çarpmamak için e, beni
Ne var? Elini tut ne var? Ablanın elini tut kızım.
Çok güzeller. E, gör bile e, kahvesi. Orası eksi. E, e, bu
Evet burası çıkış noktası. Ama biz fotoğraf çekilmek için devam ediyoruz.